Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Ro ghoul'de renk değişikliği yapacağız. Normalde renk değişikliğini Google'lerde yapacaktım ama orada Really Black vardı. Onu değiştirmek istemedim. O yüzden yani şişigilerde yapmak istedim. Hemen şöyle bir rengimize bakalım. Ya rengimiz o kadar da kötü değil arkadaşlar. Yani kötü değil de belki daha güzel renkler çıkabilir. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Renkler. Şu an blue var yani. Hayır, hiç denemeye bile gerek yok. Oo, değişik bir renk arkadaşlar. Bir bakalım. Güzel aslında. Çok güzel aslında. Bir şöyle sıfıra basalım. Ya yok ya. Hiç şeyimiz olmalı. Aratamızla hiç olmalı. Aratamızla olacak bir renk de arıyoruz arkadaşlar. Yok. Ya şişigilerde ne renk olursa olsun yakışıyor arkadaşlar. Oo bak bu güzel oldu. Oval alalım arkadaşlar. Hemen Oval'la deneyelim. Arkadaşlar cidden güzel oldu ya. Haritada kötü durdu ama haritada çok kötü durdu arkadaşlar. Hemen böyle bir renk yine bir değişikliği yapalım. Bu güzeldi aslında ama haritada güzel durmadı. Arkadaşlar bu, bu arada Gıya kesmenin bug'ını bulmuşlar galiba. beş saniyede kesiyorlar. Ben de anlamadım ama hileler çok oldu. Oyun yapımcısı oyunla ilgilenmiyor artık galiba. Ya bunu denemeye gerek var mı acaba? Yok arkadaşlar. Çok kötü renk. Abi hiç siyah falan da gelmiyor. Siyah normalde şişigilerde geliyor. Şu an benim şansıma gelmiyor. Hemen şu renge de bakalım. Yok ya, artık bu renkten sıkıldım vallahi. Abi güzel bir renk gelmiyor ya. Ya güzel olabilirdi de yakışmaz. Aha. Bu nasıl?
Bu güzel olabilir arkadaşlar. Şöyle J'ye yapalım. Bu da güzeldi arkadaşlar. Dediğim gibi siyahla gerçek beyaz çıkarmaya çalışıyorum şu an. Abi şaka gibi ya. Gelen renklere bak. Bu da olabilirdi de işte. Abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç güzel renk gelmedi dedim ve gerçek kırmızı geldi. Belki bu bir ihtimal güzel olabilir arkadaşlar. Şöyle C'ye basalım. Yani yap, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kalacak. Keşke ilk renk kırmızı olsaydı. Daha güzel olabilirdi. Bir diğer renk kredisi toplayana kadar maalesef bu kalacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone ve like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.